Ben burayı severim ama ya bilmiyorum.
Orayı niye seviyorsunuz ya?
<chuckles>
Atlayalım bakalım. Ben niye sevdiğinizi anlamadım orayı.
Ya orayı aslında ben seviyorum. Diğer diğerlerini her, hep oraya götürüyorum.
Bulaştırdı mı?
Evet evet.
Gelen var oraya.
Gelen mutlaka oluyor.
Evet.
Hmm, hemen ölebilirsin.
Yakına mı uzağa mı ineceğiz?
Uzağa uzağa bir numaraya.
Oranın buraya mı? Buraya mı?
Ben de şurayı aldım.
Valla iki iki gidelim işte. Gelen var hakikaten lan. Oha.
Gelen iki takım, üç takım. Maşallah.
Ha nereye ineceğiz böyle?
Arkadaki evler boş.
Arkaya doğru süzüldüm ben.
E, en, en uzun en uzağa gidiyorum.
En uzağa gelen de var. Söyleyeyim. Geliyor
Evet var.
Valla yeşil mavi.
geliyor. En uzağa gelen bir tane kişi geliyor. Ben kaçtaki hangara gidiyorum. En uzağında en uzağına gidiyor herif. Silah yok, silah yok.
Buraya iki kişi atlamış.
Bu neydi şimdi? Çekil lan, ayağa kalktı dolaşma lan. Herif, ay <laughs> herif ayağımın altına gidiyor ya. Dur ben şimdi A K'ye geçeyim de bir onlara göstereyim. Ben burada birini öldürdüm.
Ee, tutmaç nerede? Varsa diğeri.
Hmm, Katmeze'nin senin oraya inmişti bir tane, ne oldu o?
Burada var yanımda benim.
Burada bir kişi var.
Endox'a geldim.
Ya. Lan ne loot çıktı lan, ben fullendim resmen. Ee, duyduğunuz sesi.
Var mı şurada biri?
Ben hemen geliyorum. K doksan sekiz oynayacağım ya yine satış. Aynen aynen kas kaldı. Olbay nerede şimdiden yakın adam?
Öldü. Şurasını öldürdüm. Orada bir takım daha var ama.
Sol tarafta var sanırım.
Şu evlerde yüksek ihtimalle. Alan bombası attım. Aynen evde. Şu ev.
Bunun tepesine çıkılıyor mu? Oh tamam.
Ee, tutmaç şunları alabilirsin. Bir şeyler getirdim.
Hmm. At oraya, at oraya atabilirsin.
Şu iki evde adam var.
Şuraya bıraktım.
Şunla, şunla.
Namlucuk koydum oraya bir tane namlu.
Oy. Gördüm aynen, şu evde birini gördüm.
Bir bak.
Gel başlayalım.
Bu yakın evde mi direkt bize?
Gamze koştu, koştu, koştu.
Aynen buradaymış.
Aynen. Düştü. Uy, neyse attım lan ona. Diye nerede?
Diğeri benim önümdeki evde.
Bomba attım. Odaysa diye. Yo, bu eve gelmiş. Kaldırıyor olabilir. Bir tane daha düştü.
Helal.
Evin içinde ses var. Bomba atacağım. Girme abla.
Ben de bir tane açacağım.
Haydi.
Bir tane daha var. İçeride bir tane daha. Aa, öldü.
Öldü.
Bomba atmayın yeter. Ben varım. Ne? O vuruş neydi ya öyle? K doksan sekizde.
Oo, lootlar ne güzel böyle.
Aynen, hemen burada uzatma çekeceğim kendime. Tamam ben
İyi bitirdik ya.
aynen. Sevdik sevdik, bu da artık bizim mekan oldu.
<laughs>
Bende kit yok. Neyse bulduklarımızda vardır herhalde.
Şu evde var iki tane.
Ee, dur, ben de.
Ee, hangi evde var? Bu evde.
Bu evde hemen dibindeki evde. İçeriye bıraktım iki tane.
Cesette mi?
Yo, meydana attım ya. Evin içinde.
Ha, o evde.
Aa bak burada var.
Şuradan kit aldım. Boost, boost var mı? Boost.
Üç tane var, bir tane atarım.
Bu adamların ölüleri nerede ya? Şunlardan bir şeyler alalım.
Valla ben
Güzel loot çıkmıştır burada.
Çok, çok, çok da bir şeyleri yoktu şu. Daha var mı?
hakikaten bunlar neymiş öyle hiçbir şey yok.
Dedi. Karşıda.
Şuraya bakalım.
Bir tane boost alırım cam basmak için. Aha şunu içinde çıkarım. Ya çıkar çıkar
Bakayım var mı
Kit
bir tane
orada?
atarım.
enerji çıktı ya.
Bir tane boost verdim buraya.
İki tane kit.
Aha bir tane de ben buldum. <laughs> Alev alev gizleyicisi.
Ben full ya benimki.
Bu arada hala boost lazım mı?
Bir tane enerji var bende.
Bende de bir tane var.
Ben bir tane atayım bir kişiye. Bir
Şu ikisini şuraya işi koydum, işaretledim.
tane verdim.
Tamam. Tamam arabayla gidelim. Bakayım bir alana.
Tamamdır.
Ulan alan da ya. Ya da drop'a falan da gidebiliriz ya.
Ee, loot'un iyi değilse şu fish camp'te de güzel bir şey çıkabiliyor. Veya yani fark etmez ya.
Yani loot bence iyi değil.
Fish camp'e bir gidip gelebiliriz. Ben genelde öyle yapıyorum.
Nereye?
Gidebiliriz.
Fish camp şurada ya.
Hemen şurada var ya, balık yeri var bir tane.
Direkt dibimizde. Aynen aynen.
Bin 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 bin. Evet, bay koşarak gelmeyi tercih etti sanırım. Buraya atlayan, buraya atlayan olmadı herhalde zaten.
Benim lootum iyi ya.
Ya benim şeyim yok. Kitim falan yok. Ben de atlayan
dört,
Yatmıştım oraya.
görmedim ama.
dört kit oldu bende. Kit buldum.
Tamamdır.
Biz uzak yerden lootlayalım.
Ee, şey güzel oluyor ben mesela deminki atladığımız yere atlıyoruz. Burada da loot falan yapıyoruz sonrasında. Yakında. Güzel oluyor öyle.
Alanı bu tarafa çekerse zaten direkt köprüyü tutarız.
Olur.
Bir de drop attım mı of.
İnşallah. Bir drop atsa şu an güzel olur. Direkt gideriz. Doğru.
Drop gelmek üzere ya.
A R alev gizleyicisi var burada.
altı x isteyen burada var.
No.
Benim var.
yüz altmış iki lazım bana şu an. Şunlar da çıkar herhalde.
Hmm.
Hiç yedi altmış iki görmedim desem.
altı x sistem var mı?
Şurada var.
Usta az olana iki enerji atarım.
Hatta ben alayım şunları. Alamadım.
altı x istiyor musunuz?
Benim var.
Bende de var.
Benim sekizim var.
İyi attım o zaman.
İçecek atarım ben size. dokuz tane oldu bende.
Olur. Ben sis toplamaya odaklandım bayağı.
Gece gece güne bir şiir bir dak almış ya ne gece.
Teşekkür ettim. Alamadım.
Bulmuşsun sıcağı yap tavada yumurta. <laughs> Şarkıda.
Tutmaç ben buraya bir te- biraz yedi altmış iki attım.
Yo yo buldum yedi altmış iki, sıkıntı yok.
Tamamdır. Loot'um güzel ya.
Dudu toparladı burası ya, hadi gidelim.
Genel olarak.
İpte adamlar var.
Aynen.
Kit isteyen kalmamıştı diye düşünüyorum. Oo, karşıda bombalar patlatılıyor.
Aynen.
İyi buz çıktı ya. Temiz.
Karşının savaşı durmadı ya.
Lan C dört M C dört yakın da patlıyor bu, anlamadım. Nerede patlıyor bu ya?
Şurası. Palaca'da.
Aa dışarıda adam şurada bak.
İki kişi. Çok uzak abi. Sıksak mermi neresine gelecek. Sabit dursa deneyebiliriz.
Ha, yakın mı? Yok şeymiş.
yedi bir.
Hangisine sıktın?
Soldakine sıktım da kaçtı.
Aynen ben soldakine sıktım.
Alan ne oldu?
Karşıya verdi.
Abi yani yüzde altmışa kırk gibi bir şey ya. Nereye vereceği belli değil.
Paraşütte da inen var. Şuraya.
Darkorbay'ın olduğu yere gidiyorum ben de ya. Buradan çıkıp arabayı alıyorum.
Aha.
Arkadan sıkıyor Darkorbay.
Evet.
Araba.
Bence önce arkamıza bakalım.
Geliyorum hemen.
Ben görmüyorum.
Mepiste ise altıncı ayında uyuyor. <laughs> Allah! Nereden sıkıyorlar lan öyle? Karşıdan. Karşıdan bu kadar nasıl tutturuyor ya? Dur bana sıkıyor manyak. Darkorbay'a geldim ben.
Buradan mı duralım diye.
Gidiyordum oraya yanlarına.
Ya ha, şuraya nasıl? Sıkanlar var mıydı?
O smoke'lar ne ya öyle?
Ben geleyim geleyim.
Adamlar smoke şeyi yapmış. Güzel ya.
Evet evet.
Aa, araba geçiyor köprüden. Geçiyorlar gidiyorlar. Sağda sağda sağ.
Ben de geliyorum artık.
Bizim bıraktığımız yerde adam var.
Evlerden evler.
Nerede lan bizim bıraktığımız yerde?
Şurada.
Şurada.
Aynen gittim. Bence burayı basabiliriz ya, bilmiyorum.
Basalım diyorsanız basalım.
Sür arabayı. Karşısına sürsün adamın karşı evlerine. Buraya aynen. Aynen şu sol. Ha, bu karşıdaki ev al.
Nereye basacağız?
Bu karşıdaki ev al.
Beni de alabilir misiniz?
Bak. Nerede lan bu? En son oradaydı. Ama koşuyordu. Onun içinde olmayabilir.
Biz arabayla bir yanından geçelim. Ama burada adam vardı. Adam çangarın içi mi? Aynen.
Hangi hangar?
Allah abla hangarın içi. Şu.
Tek miymiş?
Buradaki tek içerideki.
Önemli bir kişiydi.
Manyak. Ha bu tarafa attı alanı.
<unintelligible> Çok havalı inmedim mi?
Drop'u aldılar adamlar.
Evet.
Alanı bu tarafa attı.
Araba.
Köprüye durabiliriz. Bir numaraya.
Araba gidiyor.
Takım.
Evet.
Köprüye duralım. Yani yakın duralım en azından, köprüden geleni tarayalım.
Hafif bir cover'a çektim şunu.
Bence net bu, bu tarafa gelecekler. Ya köprünün sağındaki tepeye duracağım ben.
Hmm,
Biz de gidelim.
Ver.
o zaman aynen.
Şükür M yirmi dört buldum.
Sinan gelecek mi ben gideyim mi?
Git git sen, ben gelirim yürüyerek.
Emin misin?
Aa bak
Gel.
Ha, gel.
solunda taş var. Bir taşa çeksenize arabanızı sarıda.
Sol.
Merak etmeyin.
Sol hangarlar.
Nereden çıktı size ya?
Sol taşa geçebiliriz biz.
Yeşil var.
Yeşil adam mı var?
Evet.
Yeşil adam varsa beni görür. Ha yeşil uzak, tamam.
Uzak uzak.
<unintelligible> Pardon.
Sarıdaki, aa, sarıdaki taşa geçseydiniz biz ya.
Çat çut çat çut vuruyor.
Dur ben geçeyim hadi. Dur dur dur.
Abi o.
Bir de ben, ben de Orbay.
Geçtim oraya.
Siz ikiniz burada kalın. Orbay'la biz karşı burada duralım. Bunu da arkamıza kal yapalım.
Ya sana mı çarptım?
Bana çarptı.
Yok bana. Arabayı şöyle yaptım bir.
Net buradan gelecekler. yedi saniye dayanın.
Aa, bence şöyle yap bak. Şu tarafta adam var bak. Ee,
Dur.
Var var.
yüz doksan beş iki yüz beş yönünde.
Şurada.
Sıkma sıkma.
Bu taraf da var.
Bence oraya sıkma hiç.
İstediğin gibi yap da. Burası
Şöyle yapalım. Hafif çapraz koyalım.
Tek burada.
Bence hiç sıkma Orbay oraya. Bu köprüye gelsinler.
Bak o, o taraf var.
Allah.
Night Day iyi geceler diyor beşinci ayında.
Ama ben buraya smoke atıyorum, gidelim buradan.
Kayadalar zaten.
Aynen aynen. Buradan net gidelim.
Siz gidin orada kötü kaldığınız gibi.
Bin. Taşa gidiyorum ilerideki.
Adamlar burada.
Aynen kesinlikle.
Gösterme gösterme. Gelsinler. Gerçi alan yani arabayı
Tekrar.
Ve alandalar şundan onlar.
azıcık geri. Evet evet. Aha üstümüze
Ya
Oy.
çıkmış hemen. Hemen bizim, bizim solumuza çıkmışlar.
tepe biraz riskli.
Taşın oraya gitti, taşta. Bizim karşımızdaki taş. İkinin aynen orada. Oo smoke atıyor. Yak, büyük ihtimal yaklaşmayı deneyecek ama. Tek değil bu ya.
Arka sıkıyor bize.
O denemeden ben denerim.
Nereye bize bir yer sıkıyor da karşıda.
Hmm.
Sağa doğru geç.
üç yüz kırk yönü sıkıyor ya. üç yüz kırk yönü. Göstermesek tamamdır.
Oy bu ne biçim alan ya?
Rushlıyorsanız arabayla gelirim.
Alan ne biçim ya?
Şurada.
Rushlıyor muyuz? Arabayla geleyim mi?
Kaç kişi bilmiyorum ki.
Ben giderim arabayla bir anda.
Ya başlayacaksa başlayalım. Ben hiç uyarım.
Ben gidiyorum.
Orbay yakın zaten. Hadi arabaya binin. Siz de binin.
Beni de al.
Ben de biniyorum.
Aynen.
Rush. Orbay da budur.
Götür götür götür.
Öldü.
Tekmiş.
Bitti mi?
Tamam, bu öldüyse ben mekana geri dönüyorum. Karşıdan alandan gelenler oluyor.
Baba baba baba.
Oo. Al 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 al.
Köprüyü bir hızlı tutalım.
Al. Bunu al.
Köprüye geldim ben. elli saniye köprü kapanır.
Bunu al.
Yüzerek geçmeyi bence düşünmezler.
İnşallah geçerler.
Al da biz eski yerimize gidelim.
Aynen.
Enerji içiyorum.
Kime bak.
Sıkma sıkma, karşıya mı sıkıyorsun?
Aynen.
Adam bize bana sıktı ya oradan.
Aa, okey.
Sen par şey yaparsın. Yeni ayarlarsın. Havadan iniyorlar.
Nereye iniyor? Nereye gidiyor?
W. Bizim taraf.
Piç.
Fishing camp'e.
Ha gördüm. Araba çıktı oraya bir.
Şurada. Abla geri bin, geri bin. Kaçıyorsun. Abla bin.
Oy arkadan geldi.
O da, dağda üstümüzde durdular.
Allah.
Çok sıkıntı. Burada sen bir cam bas abla. Şuraya araba durur.
Araba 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 köprü köprü.
Araba.
Ya önüme geçti. Ya böyle bir şey yok. Üçümüz de ezildik ya. Durma durma durma. Gel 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 çabuk gel. <laughs> Üç kişi nasıl ezildik ya?
Arkamdan hasar yedim.
Ama yani öyle bir geçtiniz ki.
<chuckles>
Ben katmaz
Benim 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 ikinci
Ben N dokuz'u tutayım, canı çok gidiyor.
ben Katmazer'e gidiyorum.
düşüşüm.
Aa, N dokuz evet çok hızlı.
Birinizi vurdular, birini ikinize birden çat diye çarptı.
Ya benim canım azdı da ben ondan
Bir alan geldi.
Gamze, e, kit basmaya zaman var mı? Var bence.
Var var.
İkimiz de basalım.
net.
Üçünüz de basın.
Bak araba yanımızda hemen.
Aynen net bastım.
Hemen ben bindim arabaya.
Ben de bindim. Biz gidebiliriz
Bizim araba nerede?
Ee, tutmaç.
inşallah.
Ben de bindim.
Smoke içinde.
Üçümüzü de ezdi ya. Bu nasıl bir satış hakikaten.
Fishing'e inenler oldu bu arada.
Benzin bitti, benzin bitti takım.
Evet.
Takım benzin bitti.
Sakın bizi alın. Ay geriden gelen var. Tuna, Tuna.
Ya boş ver, boş ver.
Ha, tamamdır.
Öldürdü.
Sü, sü, nasıl bir garibanlık ya.
Allah
Araba
Lan nasıl
binemedim.
ne oğlum?
benzin ya ya. Artık artık doğaçlama sür ya istediğin yere. Yapacak bir şey yok. Fishing doludur ama bilemedim ya. Aa adam var bize.
Oo.
Devam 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 devam.
Bir yere durup smoke smoke atarız etrafa yani. Şurası çukur mu? Evet. Ha, şu taş.
İleride çukur var, oraya gidiyor.
Aa, alan orayı verdi zaten.
Drop ben ileri at.
Karşıda adam var ama. Ha, bu da iyi gibi. Bu da iyi gibi. Bu da burada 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 çok iyi.
Oo, çok iyi.
Bu da şurada bu da bu da.
Aynen.
Uy müthiş. Aa, arkada tarlada koşan gördüm. yüz doksanda haberiniz olsun.
Bizi gördü.
Nere? Ha, gördüm.
Tarla.
Bir hit.
Çat.
Helal.
Gidiyor.
yüz doksanda adam vardı en son.
yüz doksan.
Evet, tarladan koşuyordu. Bize doğru açılabilir.
Ee, ben bir fishing tarafına bakayım. Bize yükseleceklerdir belki de.
Biz buradan nasıl canlı çıktık ya?
Yüzde yüz yükselecekler.
Ben Olba'ya doğru gittim aynen.
Bu fishing gelecekleri bir vuralım.
Aha drop düştü. Drop düştü arka.
Evet.
Ama işte adama doğru düştü. Oraya bir adam vardı orada.
Çok açık orası. Orası çok açık. O üstümüze sandım. Yok. Aa, önümüze düşmüş bir de. Adam var drop'un orada.
Orbay o tarafta ben bir adam gördüm aynen.
Ben gördüm adamı.
Dragunov'da mı?
Nerede adam? Bir de uzaktan koşuyor.
Yedi bir.
Fişikten biri bana sıkıyor.
Biri
O fishing de
Fishing'den nereden?
bayıl.
e- e- evde. Şu evde.
Araba geliyor.
Drop'a gitti o.
Smoke var şurada. Ee, işaretledim.
Ee, o,
Fishing şu
Fişik bir Fişikte bir tane
oradakiler gitti. Oradakiler şu an arabayla şuraya gidiyorlar.
Fişik Fişiktekiler oynamak zorunda.
Smoke'dakiler gitti.
Onu bekliyorum.
çıktı şura. Suitli deriz. Çalı suit.
Fişikte birbirine gidiler. Mo motor motor. Aa, önümüzde durdu. Motor önümüzde durdu.
İçerisinde mavide. Turuncuya bakacağım.
O neymiş be, alamadık orada. Alan geliyor. Onların alayı öldü. Burayı bekleyelim. Oo, dört x Beryl sprey geliyor. İzleyin şimdi.
Mavidekinin tek canı kaldı. Öldü mü ya?
Lan body yedi bir tane, nasıl düşmedi ya? Aa, düştü. dört x Beryl. Ana! <laughs> Ana nereye gitti harbiden? Helal.
Bu da bitti mi smoke olan yer?
Yo yo var var var.
Yüzüyor, yüzüyor. Yüzüyor suda. Yeşil.
Ya onu boş ver. Smoke...
Şurada.
Orası bitti, orası bitti. Sonuncuyu ben vurdum.
Ha okey.
Mavide bir kişi gördüm ama.
Evet evet yeşil var.
Bir alana öldüler. Alana öldüler. Alana öldüler.
O zaman karşı kaldı.
Bitti bitti. Bu arka bitti. Kimse dayanamaz bu kadar gaza.
Aynen. Şimdi
Sola sola bak şu taraflarda sarı.
Ee,
e, dağda dağda şurada.
aynen.
İki kişi. Bakın maviye bak.
O abi şu alanda da win alamazsak gerçekten satış.
Şurada da adam var.
Geldim. Sol, bu soldan emin misiniz ya? Bir numaradan.
Bilmiyorum ben. İşaret atmadım.
Şu ağaçta en son biri.
O da bir yılan olabilir ya.
Suda, suda ses var.
Yok artık, suda ses mi var?
Ses, ses mi var?
Muazzam dört x değil mi? <laughs> Nasıl sekti ama?
Solunumuz çok açık bu arada.
Olay yardım lazım Olay. Ya şu sağ altı bitelim.
Kişi.
Gel sağ altı bitelim Endox.
Allah.
Helal.
Bitti.
Tamam direkt öldü değil mi?
Evet evet.
Direkt direkt havan atıyorlar bize o karşıda.
Tamam atsın atsın. Haydi dur haydi dur.
Bizim solumuz yılan hissediyorum ya.
Evet ya solumuzda ben de acayip bir hissediyorum. Ama yapacak bir şey yok. Abi şurada kayada bir adam gördüm. Şurada farklı bir takım var. Aa bak duruyor. Düştü. Aa öldü direkt. Düştü diyecektim.
Herhalde
yedi.
Karşı takım kaldı herhalde aynen.
mavidekiler.
iki gördüm ben. üç gören var mı orada? iki üç.
Yok, ben de iki gördüm onları.
Aynen, iki olabilir.
Ne tarafa oynadılar?
Şuradalar falan. Şunun arkası o dağın. Ya da taşa gitmiş olabilirler. Araba.
Araba. Araba nerede abi? Araba sesi geliyor, araba yok.
Önümde.
Oyun alanında ölüyorlar. Aa geliyor geliyor.
Geliyor geliyor alandan geliyor.
Helal.
Birini vurdum. Tamam öldü o da.
Bir yerde yılan mı var lan? <laughs> Aa öldü.
O da öldü.
<laughs>
Oo. Yes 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 yes.
Ya A V M'yi kullanamadım.
İşte bu. Bir dört x sprey attım var ya, bir göreceksiniz.
Bin dansı.
Millet kör kör.
Bin bin bin. Bin dansı.
<laughs> Win dansı. Bende win takım dansı var mı ya? <laughs> Aha buldu. <laughs> Bende başka yok, bende başka yok.
<chuckles>
Oo, sahurumuzu yaptık tamam. Ben geldim win geldi diyor. Kaniş üçüncü ayında. Aleykümselam Kaniş. <laughs>
Biz o köprüden nasıl çıktık oradan ya?
Ya aynen. <laughs> üç kişi ezmişti adam. Dönüp dursa alırdı.
Aynen dursa bitmiştik. <laughs>
Adam bir arabayla üç kişi ezdi ya.